Hocam bu bölüm ilk defa sizde açıldı galiba, değil mi? Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi İstanbul Üniversitesi.
Yani evet, yani iki tane daha okulumuz da var ee, diğer üniversitelerden ama bizim açılış sebebimiz endüstriyle diğer iç içe bir çalışmayı gerçekleştirelim kurgusuyla bir sene üzerinde uğraştık.
Hı hı.
Sonra da açtık.
E niye açtınız?
Açmamızın, açmamızın sebebi şey, sektörün buna çok fazla ihtiyacı var.
<laughs> Niye açtınız merak ediyorum.
Sektör e, değerli insan kaynağını üretirken yoruluyor.
Hı hı.
Çok zorlanıyor. Biz zaten lise ve denge okullarının temel eğitim programı bir perakendecilik sektörüne çok uygun bir eğitim programı var.
Hı hı.
Bundan sonra bizim bir oryantasyona ihtiyacımız var. İşte biraz para nedir öğretmemiz lazım. Biraz hukuk nedir öğretmemiz lazım. Ama en çok da kişiler arası iletişim öğretmemiz lazım.
Evet.
Üstüne üstlük tüm sektörlerde okuyan, yani ben şunu okuyorum, ben tıpçıyım diyen ya da ne bileyim ben sosyologum diyen, hangi okul okuyorsa bu kişilerin karşılarındaki insanla olan irtibatında onu elde etmeleri sonucu para kazanabiliyorlar.
Evet.
Veya işletmede sabit kalıp orada güzel bir iş adamı ya da müdür, şef olabiliyorlar. Dolayısıyla bunu da öğrenebilsinler. Gençlerimize ikinci tercih edebilecekleri, okurken yan tarafında ikinci dil gibi kullanabilecekler ama hayatın kendisini öğretebil-, öğrenebilecekleri ve bizim de öğretebileceğimiz bir bölüm açalım istedik. Onun için de Perakendeciler Federasyonu'na bir görüşme yaptık. Dedi ki sizin çok ihtiyacınız var.
Hı hı.
Yani toplam bütün sektörleri düşünürsek altı milyona yakın insan var. Bu insanları elde etmemiz, düzene sokmamız öyle çok da kolay olmuyor. Ama biz bu bölümü açarsak bize de eğitim alanların sıkıntısını giderecek şekilde, kendi sıkıntısını giderecek şekilde açık öğretimde açalım bunu. Aynı zamanda işe alın, yolumuza gidelim.
Hı hı.
Biz de işimizi güzel yapalım dedik ve e, inşallah.
Yani üniversite sanayi el ele verdi burada.
Evet, evet.
O hep bir slogandır ama e, kolay kolay uygulamaya geçemez.
Sektör el ele verdi. Tabii. Bunun, bunun tabii, tabii.
Burada oldu.
Geçecek, geçecek. Çünkü bunun sanayi kısmını da ufak ufak bölümlerimize koyacağız.
Hı hı. Hı hı.
Süreç içerisinde çok güzel işler yapacağız. Türkiye buna sevinecek.